Evet arkadaşlar, bu dersimizde rastgele sayı üretme konusuna değineceğim. Julia programlama dilinde rastgele sayı üretmek için rand fonksiyonu kullanılır. Bu komutun kullanımı şu şekildedir. Eğer rand komutunu parametresiz olarak kullanırsanız arkadaşlar sıfır ile bir arasında rastgele bir sayı üretilir. Mesela ekrana, ekrana değer değişkenini yazdıralım. Kaydedelim ve çalıştıralım. Evet, mesela sıfır ile bir arasında rastgele bir sayı üretti. Mesela tekrar çalıştıralım. Evet, sıfır nokta altmış iki. Rand komutuna parametre olarak aralık verebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle, eğer rand komutuna mesela bir ile yüz arasında rastgele bir sayı tut derseniz o aralıkta rastgele bir sayının üretilmesini sağlarsınız arkadaşlar. Şu şekilde parametre olarak bir aralık verebiliyoruz. Kaydedip çalıştıralım. Evet, yirmi mesela. Tekrar çalıştıralım. Mesela yüz tuttu şu anda. yüz üretti. Tekrar çalıştıralım. Mesela seksen üretti. Şimdi rand komutunun, rand fonksiyonunun kullanımı bu şekilde. Biz bir sayı bulma oyunu yazalım arkadaşlar. Julia programlama dilinde. Şöyle bir kod yazalım. Bilgisayarımız sıfır ile yüz, bir ile yüz arasında rastgele bir sayı üretsin ve bunu değer bir değişkenine aktarsın arkadaşlar. Sonra biz bir sonsuz döngü kuralım. Ve sonsuz döngümüz içinde e, kullanıcıdan bir tahmin isteyelim. Bu şekilde kullanıcıdan bir tahmin isteyelim. Ve kullanıcının girmiş olduğu tahmin değer bir değişkeninden, şunu değer yapalım olmadı. Değer değişkeninde tutulan rastgele sayıdan büyükse ekrana şöyle yazsın arkadaşlar. Eğer elseif diyelim, tahmin tutulan e, rastgele üretilen sayıdan ve değer değişkeninde tutulan veriden küçükse bu sefer ekrana yukarı bir tahmin bulunması için şöyle bir mesaj yazalım. Bu ikisi <clears throat> bu iki karşılaştırma olmazsa e, kullanıcı rastgele üretilen sayıyı bilmiş demektir. O zaman da ekrana tebrikler bildiniz yazsın ve döngümüzü kırsın arkadaşlar. Döngümüz daha devam etmesin. Bu şekilde. Basit bir sayı bulma oyunu yaptık. Nasıl çalışıyor programımız? Programa girdiği zaman bilgisayar bir ile yüz arasında rastgele bir sayı üretiyor ve bu ürettiği sayıyı değer değişkenin içine aktarıyor arkadaşlar. Sonra şurada bir while end döngümüz var. Bu sonsuz bir döngü. Bu döngünün içine girdiği zaman tahmininiz diyecek ve kullanıcıdan bir tahmin alacak. Bunu da tahmin değişkenine aktaracak. Tahmin değişkenindeki veri, yani kullanıcının girmiş olduğu sayı, bilgisayarın ürettiği sayıdan büyükse ekran diyecek ki aşağı in. Aşağı bir tahminde bu. Eğer kullanıcının girdiği tahmin bilgisayarın ürettiği, rastgele ürettiği sayıdan küçükse bu sefer de ekrana yukarı yazacak. Else dedik çünkü bu iki ihtimal olmazsa kullanıcı e, rastgele üretilen sayıyı bilmiş demektir. O zaman da ekrana tebrikler bildiniz diyecek ve e, döngümüzü sonlandıracak. Döngümüzü sonlandırdığı zaman da end komutunun altından programımız devam edecek arkadaşlar. Kodumuzu bir çalıştıralım.
Şu anda tahmin istiyor benden. Mesela elli girelim. Aşağı otuz girdik. Aşağı on girdik. Aşağı beş girdik. Yukarı. beş ile on arasında. yedi girdik. Yukarı sekiz girdik. Yukarı dokuz girdik. Tebrikler bildiniz. Şimdi bu programa bir de şey ekleyelim. Acaba kaç hakta bilebildik? Ee, bilgisayarın rastgele ürettiği sayıyı kaç hakta bilebildik? Bunun için bir sayaç değişkeni oluşturalım şöyle. Bunu döngümüz içinde global olarak tanımlayıp her döngüde bu sayacın değerini bir artıralım arkadaşlar. Şu şekilde. Böylece kaçıncı tahminde bildiğini de <clears throat> ekrana yazdırabiliriz. Döngümüz bittikten sonra da ekrana şunu yazdıralım. Dolar sayaç hakta hakta bildiniz. Bu şekilde bir mesaj yazsın. Kaydedelim ve çalıştıralım kodumuzu. Tahminini söylüyor. elli dedim. otuz dedim. kırk dedim. otuz beş, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı. Tebrikler bildiniz. yedi hafta bildiniz. Bunu da ekrana yazdırdık. Evet arkadaşlar. Rastgele sayı üretme işlemi bu şekilde yapılıyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.